Hazal, sen Mental Klitoris podcast'inin sunucusu ve yapımcısısın. Bir gecede podcast yıldızı olmak hakkında sen ne düşünüyorsun?
Evet, karakterlerimiz Ceren ve Selma podcast yapmaya karar veriyorlar ve podcast'ı gece sarhoşken kaydedip yayına alıyorlar ve daha sonrasında ertesi sabah uyandıklarında podcastleri bir hit olmuş halde. Bu podcast algoritmasına aykırı. Çünkü biliyoruz ki biz kadınlar Hera ve Athena diye lakaplarıyla bu podcast'ı yaptılar. Bu podcast'ın hadi bütün teknik şeyini geçelim, yayınladılar ve duyurmadılar. Şimdi bunlar hani Ceren oyuncu, eğer oyuncu Ceren ben bir podcast yaptım buyurun izleyin dinleyin dese tabii ki de çok fazla dinlenir ama kimliklerini sakladıkları için de bunu öyle hani duyurmadıklarını varsayıyorum.
Hı hı.
Sarhoş yapılmış bir şey gibi yani. Bu aykırı gerçekten hani algoritmalara mümkün değil.
Hı hı.